Herkese selamlar arkadaşlar. Yeni bir bölüme hepiniz hoş geldiniz. Önceden denemediğimiz bir slota geldik bu sefer. Yine Hadar'dayız. Dragon King'e geldik. Normalde bu slotu boş bulamıyorduk. Bu sefer boş bulduk şansımıza. Şu an 5'teyiz bu arada. Yani herhangi bir item atmıyor maalesef ki burada. Ama yine de bu slotu denememiz güzel. Şu anda 176k XP geliyor tek mob'tan. Daha yeni başlattık bu arada Rov'u. Daha toparlamadı yani slot kendini. Hala ayar yapıyor arkadaşlar. Şu an saatimiz 1. Biz başlamış olalım. Yaratığın yürümesi falan çok komiğime gitti. Değişik yürüyor yani, ben gülesim geliyor bu mobu görünce. Çok değişik yürüyor. Neyse, üzerimdeki parayı sıfırladım yine. Bakalım hani item atmayacağı için nakit ne kadar gelecek sabaha kadar. Şu an tek mob'tan 3K ile 4K arasında falan geliyor coins olarak. Bu slot birazcık bizi zorlayacakmış gibime geliyor ama inşallah bir sıkıntı olmaz. Bu arada en iyi slot Earth Golem değilmiş, burasıymış. Dragon King'miş yani. En zor slota geldik Hadar'daki. Umarım sabaha kadar kimse DC yemez, bir şey olmaz yani. Yoksa bir kişi DC yediği an slot gider diyebilirim. Artık sabaha görüşelim tekrardan. Çarımız böyle burada kalsın. Maalesef ki gece elektrikler gitmiş. %5'te kalmışız. Bir saat falan durmuş ortalama çar şeyde. Bu arada şöyle bir 78 level görevlerine bakalım. 2 tane skill book istiyor. Bu materyallerden istiyor. Bunlar da şeyden topluyorsunuz. Belli yerlerde quest NPC'leri var. Oralardan topluyorsunuz. Bunu büyük bir ihtimalle yaparken gösteririm zaten ama şu an yapmayacağım. Çünkü daha yeni 78 level olduk. Gece elektriklerimiz gitmiş. Yaklaşık dediğim gibi bir saat falan slotta kalmış. Daha sonrasında zaten arkadaşlar beni aradı. Hani DC falan olsaydı keşke direkt sokardım ama elektrik gittiği için gidemedim de. Tekrardan giremedim de oyuna. Ama sağlık olsun, yapacak bir şey yok. %5 kasmışız dediğim gibi. Şimdi gidelim Death Valley'e, bir slot bulalım kendimize. Saatimiz 11:47 geçiyor. Brutar'a geldik yine. Burada yaklaşık 5-6 saat durmaya çalışacağız. Tabi durabilirsek, orası da var. Çünkü ne KS'si bitiyor ne PK'sı bitiyor. Üzerimi tekrardan sıfırladım. Burada yaklaşık günlük biz 30 M civarında falan kasıyoruz. Tabi geceki payı da katarsak daha doğrusu. Geceyi katmazsak bilmiyorum. Aynı partiyle geliyoruz çünkü buraya da. Eğer partide falan değişiklik olursa duruma göre tekrardan kayıt açarım. XP'miz %5'te başladık. Ama önceki bölümlerde de söylemiştim biliyorsunuz. Keşke buraya 3-4 tane mob olsa. Mob diyorum işte. Slot olsa daha doğrusu. Şu an 2 tanesi birazcık bizi zorluyor. Çünkü herkes level kasmak istiyor. Yani tek biz değil, herkes level kasmak istiyor. O yüzden bayağı bir sıkıntı oluyor yani. Aslında çok geniş bir alan yapmışlar. Yani buraya 4 tane slot sığar diye düşünüyorum.
Umarım öyle bir şey olur. Biz devam edelim. Slot değişikliği falan olursa tekrardan kayıt açarım. Saatimiz şu an 6. Slot değişikliği yaptık arkadaşlarla. Yaklaşık 1 saat 2 saat durduk. O itemleri de ben aldım. Yani benim üzerimde toplandı. Ben satacağım. Şöyle 2 tane Warrior Imperial göğüslük, bir tane Arch Sword, 2 tane Golden Snake, bir tane Hatred, bir tane de Annihilator'ümüz var. Buradan yaklaşık 4M civarında falan pay düşer diye düşünüyorum. Üzerimizde 32M paramız var şu an. Tabii ki de bunlar gelen paylarla birlikte. 32M paramız var. XP'miz %17 oldu. Yaklaşık kaç kastık? %12 kastık. 5-6 saat içerisinde %12 XP gayet güzel. Aslında mesela Bowl'a veya boss'lara gitmesek, sürekli slotta dursak daha fazla kasarız diye düşünüyorum. Ama o şekilde de olmuyor maalesef. Bir yandan da bowl'u tutmaya çalışıyoruz. Şimdi zindanlarıma gireceğim ben. Zindanlarımı yapmadım. Zindanlarımıza girelim. Daha sonrasında da neler yapacağız bir bakalım. Grup zindanımıza girdik. Bizim klandaki arkadaşların çoğu girmiş. O yüzden ben biraz geç kaldım. Onlar öncesinde girmişti. Hadi bakalım bir item gelir mi be? Gelsin artık. Killbook geldi. Neyse buna şükür, boş atmasından iyi artık bir şey demiyorum yani. Darkness Cavern'e de girdik. Büyük bir ihtimalle boş atar bu da. Bu arada itemleri sattık. Üzerimde 67 M paramız var. Grup zindana da karma bir partiyle girerseniz 70 level falan denk geliyor. O yüzden XP'si de güzel geliyor. Aslında öyle yapmak lazım. İlk solo zindanımızı yaptık. Bu da boş. Hemen ikincisine girelim. İkincisinden de bir şey gelmez zaten de işte bir umut. İkinci solo zindanımıza da girdik. Vallahi XP'miz şu an %22 oldu. Bu 23 yapar mı bilmiyorum. Bir bakalım, şunu da bir keselim. Aa, 3 tane item attı. Bir tane skill book, bir tane sunshard, bir tane de mana. Bu arada 23 yapmadı ya. 22.98'de kaldık. Bu saatten sonra XP kasılmaz zaten. PK falan atarız büyük bir ihtimalle. Gecede Row'a bırakırız. Yine Row partimizi kurduk. Bu sefer Cyrot'a geldik. Bu slotu da bir deneyelim dedik. Ama içim hala şeyde kaldı. Dragon'da kaldı. Çünkü ben onda maalesef kasamadım. Yine bir gün orayı deneyebiliriz umarım. Bugünkü slotumuz Cyrot. Çünkü slot bulamadık gerçekten. Her taraf dolu. Hani KS atmaya denesek slotları da güzel dönüyorlar. O yüzden KS'ye de atamıyoruz. Cyrot slotunu da bir deneyelim bakalım. Şu an saatimiz 12'ye geliyor. XP'miz %23'te. Üzerimizi ben yine sıfırladım dediğim gibi. Sabaha kadar yine burada çarımız dursun. Mesela bakın buradaki slotlar da daha doğrusu buradaki alan da geniş. Ama slotlar az. Burada da sadece 2 tane Cyrot slotu var. Ya ne bileyim aslında birazcık daha artsa bu slotlar gerçekten çok güzel olacak.
Umarım olur dediğim gibi. Gerçi çok fazla söyledim bunu da. Bilmiyorum siz ne düşünüyorsunuz? Çünkü slot bulmakta bayağı bir zorlanıyoruz gerçekten. Dünkü slotta Dragon King'de bayağı bir güzel exp geliyordu. Orayı kaçırdık. Hala içim orada. Ha, bir tane düştü. İyi. <laughs> İlk itemimizi aldık. Dragon King'de gerçekten çok güzel exp geliyordu. 170k mıydı? 160k mıydı? Öyle bir şey geliyordu. Buradan 101 geliyor. Yine o slotu bir gün denemek istiyorum. Yani orayı deneyemedim. İçimde uhde kaldı diyebilirim. Orada yaklaşık sabaha kadar %25 falan alırdım eğer elektriklerim gitmeseydi. Ama maalesef öyle bir şey oldu. Sağlık olsun diyelim. Başka bir gün deneriz. Tabii boş slot bulabilirsek. Sabaha kadar çarımız burada dursun yine. Umarım yine elektrik falan gitmez. Burada yağmur yağdığı zaman niyeyse bizim direkt elektrikler gidiyor. Ya internet gidiyor. Bir şey oluyor yani. Ya hala da yağmur yağıyor. Umarım bir şey olmaz. Bu bölümlük bu kadar farm exp yeter sanırım. Çünkü ben bayağı bir yoruldum. Boss videolarına geçelim. Videoyu beğendiyseniz like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Bosslara geçelim.
Harun.
Toparla, bir kişi de eksik çabuk.
Harun alacağım seni. Çık partiden Harun.
Çıktım. Hop bizde mi? Değil. Kimde?
Ben nasıl söylüyorum? Bana bir 30.
Yok. Bir şey atmamış.
Samet.
Nerede ya bu? Ortada
Efendim kanka söyle.
Tam ortada.
Okan söyle.
Ortada abi.
Orion geçmişti.
Öldü ama düştü.
Düştü.
Bizde boş.
Da X1'e düştü. Siz ana şeyi geçirin ya.
Tamam, Vuran vursun.
İlkan benim.
İlkan sonra kur.
Hadi herkes vursun bir tane. Vurmayın beyler. Bizimkiler vursun.
Haydi Assassin Pendant geliyor.
Tamam sen de vur. Sen de vur. Ha vur.
Rush yedim, kesin item alacaksınız.
Vurun abi. Son vuruş.
Bizde değil abi.
Yok mu?
Tamam 1'e geçin abi seriden.
Kimde? Kim tam drop yok. 1'e geçin.
Adamlar.
Aynen boss'a birer kez vurun.
Kür düştüm toplu. Kaya heal'ini aldım.
Düştü. Kimde? Bizde mi?
Heal'ini düştü.
Onlarda ya.
Hassas değilim.
Nokus klanında. Toplu 10 kaldım. Ölmedin 10 kaldım. Ölmedin 10 kaldım. İkinci 10 sende Sergen.
Ben geçiyorum DV1'e.
Aldım, aldım.
İki düştüm.
Sür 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 sür. Solu sür. Shadow'un kapısına Jim, bak Jim'ler falan var. Sür bunları, sür bunları, sür bunları. Kes bunları. Maverick falan var, kes. Oldu.
Beyler buff'ımız
Düştü hadi. Hadi, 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 hadi ver bakayım item.
Ben de DB'yim. Atak yap dediniz. Şey, hel yap dediniz değil mi bana?
Atmadı ya.
Aynen aynen. Bir tane vurduysan hel yap yeterli.
Abi yine Nokus klanı aldı bak. Nokus klanı aldı.
Evet.
Söyleyeceğim. İlkan crash yedim direkt birini al partiye.
Karga. Kargayı al.
Alma alma.
Karga.
Beni alma.
Kimde?
Bizde değil. Bizde değil.
Bize de değil.
Bize de değil.
Bu ay olmaz gibi de.
Hadi be Ver bir item be. Ver bir tane de seni.
Haydi.
Vixen Allah kahretmesin ya. Abi onu karıştırmayalım da.
Attım attım.
Bence şu an Mono'yu bizden alacak bir baba it yok yani.
Abi karşı tarafa biri gelir rahatsız eder anlamında söyledim.
İkinci parti geldi mi?
Bizde değil. Şey nerede?
Lizard dedi, Lizard bırak onu Lizard. Sağ 3 mü dedi? Neresi dedi?
Kes, kesik zaten ikisi de.
Aynen
Yalnız çok adam geliyor Spider'dan, haberiniz olsun.
Tamam kestik boss bitti.
%10.
Bundan baharat bir şey ya.
Hop.
Ne attı? Kalep attı. Tamam bizde. Kalep. Phantom Ranger.
Token attı evet.
Abi Mono'yu hemen.
Abi şu relax'ı var ya.
Gördün mü? Gördün mü? Relax hazır. Bekle bekle. Şimdi vur.
Hazırım.
Hadi beyler geldi. Hadi Berk gelsin.
Malisti.
Hadi.
Tor açtım üstüne.
Abi bizde değil ki Tor.
Kür alacağım ben sana.
Geldi abi.
Kür.
Kaya bir daha söyler misin?
Abi ben atak kestim ya.
Aa, ondan yani.
Bak kanka hazır. Şimdi dön. Şimdi.
Tarım sayılsın da.
Aldım bir kür. Abi dayan.
Tamam.
Tamam ya bizde. Bizde Vixen.
Vixen geldi ya.
Allah belasını vermesin ya.
Ne Vixen'miş bu ya?
Sıkıldım harbiden abi. Vixen drop'u eklemişler, diğer drop'ları kısmışlar. Bu Blue Dragon'dan sonra oldu abi böyle.
Osman abiye vereyim direkt.
Osman Vixen mi atar arkadaş?
Hadi oğlum kemik.
Bizde Eternal Lux Heroic Token.
Ya.
Allah belanı vermesin. Bir tur dolaşalım mı?
Monolar çıkmış mı? Monoları keselim.
Vallahi abi bütün şeyler arda arda çıkmıştı da bosslar.
Çıkmamıştır ama daha.
Bilmiyorum.
Ampul malisti. Ampule dön hemen. Tamam saldık burayı.
Şeyi söyleyin. Phoenix'i canını söyleyin.
Bu taraftan atak yap. Bu taraftan atak yap. Aldım ben Yok.
%40.
Bir tane vurun tamam işte ya.
Geliyorlar.
Yaklaş.
Dön hemen.
Bitti. Bitti. Bizde
Bizde. Last Letter'la Super Rare Token.
İyi.
Ölmeyeceksin.
Taşın arkasındalar burada.
Mono da çıktı.
Mattas aldık.
Yazık günah.
Onu alabilir miyim?
Sabahtan beri dolaşıyoruz. Bir yetim atsın artık bu ya. Hep Vixen falan aldık.
Yuko burada mı Yuko?
Hiç bilmiyorum. Bizde değil. Aa, bizimkiler aldı. Bizimkiler.
Lunas Fire Rod.
Aynen.
Abi bitince artık bakarız.
İç içe girin abi. İç.
Son can.
Bizim hiçbir şu anda partide şey yok mu? Rez yok mu?
Yok.
Hacı bizde Demet var. Buffo.
Aldım kür.
Bitti zaten şimdi. Mustafa falan yok herhalde yatay atımız falan.
Yok abi.
Ne verdi? Hiçbir şey.
Coin verdi.
Bizde. Coin.
Tamam olsun abi olsun. Diye. Hadi bizde kalsın.
Malgeler geldi. Yok çünkü tamam.
Kimde kaldı? Boş mu? Bizde değil.
Lan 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 mage.
Ya, aldım 10 kaldım. Ölmedin ölmedin ölmedin.
Alan at alan at. Aa lan öldü.
Orada aldım.
Kaldır be.
İşte yeşilin birini vurduk da ikinciyi vuramadık.
Hadi oğlum ver, sabahtan beri canımızı aldım.
Overlord ne durumda şu anda bu arada?
Öldü.
Overlord öldü.
Bizde değil ben. 128 de aldık.
Yok zaten. Abi o zaman şu boss'u oynayalım. Thunder'ı oynayalım. Boss'a.
Yeşile kaçın. Yeşil tarafından vurun.
Sadece boss'u oynayabilirsin.
%30.
Ben mora girdim. Mordan oynuyorum.
20.
Öl artık be.
Ölen kalkmasın. Ölen kalkmasın bu saatten sonra. Bizde değil, Overlord aldılar. Overseer aldılar. Para değil.
Meysa geliyor. Şeye hemen topla bak arkanda. Labirentten geliyorlar. Doom girdi, 10 kan aldım Doom.
At, at,
Doom sendeyim, 10 kan aldım. Torment attım bu arada. Torment attım oraya, vur.